Pamel Elektrik 2022 yılı sonlarında yaptığı büyük yükselişin ardından büyük düzeltme girmiş ve dip seviyesine düşmüş ve yaklaşık bir yıldır yatay seyrediyor. Ulusoy Elektrik 2022 yılı sonlarında büyük yükselişin ardından büyük düzeltme girmiş ve yaklaşık bir yıldır yatay seyrediyor. Pamel ve Ulusoy Elektrik'teki küçük yükselişler yataylarını bozduğu anlamına gelmeyecektir. Kanımca yataylarını bozdu diyebilmemiz için %100'lük bir yükseliş yapması gerekiyor. İntema geçtiğimiz yıl yükseliş trendine girmiş ve bu yıl içinde ara büyük düzeltmeye girmiş durumda ve hisse düşüş trendinde ve dip seviyesine yakın yerlere düşebilir. Petrokent 2022 yılında büyük yükselişin ardından büyük düzeltme yapmış ve 2 yıldır yatay seyrediyor. Günübirlik yükselişler yatayını kırdığı anlamına gelmeyecektir. Belirli seviye yükselmesi gerekiyor. Akmerkez 2023 yılında yükseliş trendine girmiş ve şu an hisse düzeltmede. 215'i kırdığında düzeltmesi devam edeceği anlamına gelir. Banvit bu yıl içinde yükseliş trendine girmiş ve biraz daha yükseldikten sonra ara büyük düzeltme bekliyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Selam.